Arkadaşlar, Ömer Alp'in Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere Meraklı Minik 23 Nisan sayısındayız ve sebzelerin nasıl ya bugün sebzelerin nasıl yetiştiğini öğreneceğiz. Şimdi bu bitkiyi yapmak için göstereceğim malzemeler var. Önce bir tohum, sulama kabı ve bir saksı gerekli. Önce tohumu alıyoruz. Buraya koyuyoruz. Ve <coughs> sonrası ve şimdi göreceksiniz. Bu bir sürpriz. Oh. Oh. Ah. Yaşasın. Oh. Ne oluyor ya? Yaşasın. Bitkimiz çıktı. İşte bu kadar basit. Şimdi görüşürüz.